Atla Lavinya. Hadi gel. Çık hadi çık.
Ayakta
Çık hadi çık çık çık. Hadi gel.
Yok yok.
Yüzüyorsun görüyorum. Gel. Dışarı çık, bir tane daha atlasana. Ben göremedim az önce atladığını. Gel hadi. Hadi gel. Hadi. Saçların bozulmaz öyle. Gel gel, saçların bozulmaz, gel. Hadi gel. Lavinya hadi gel artık. Lavinya.
Ayağıma bir şey patladı.
Ayağına hiçbir şey batmaz. Denizde olsaydım balık gelirdi ama burası havuz. Burada balık olmaz. Hadi gel. Çık da bir tane daha atla lütfen hadi Lavinya. Balığını vereyim mi, büyük balığını? Binebilir misin üzerine tek başına?
Evet tamam.
Önce bir kere atla, sonra balığını ben getireyim sana hadi. Al ben vereyim sana balığını al. Al hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yavaş yavaş sıkı tutun. Sıkı tutun. Evet. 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 <laughs> Evet. <laughs> Sıkı tutun Lavinya, sıkı tutun. <laughs> Evet. Çok güzel. Balığını tut. Balık kaçacak Lavinya. Balık kaçacak. Sen bırakırsan balık kaçar. Balık kaçacak ama. Sıkı tutun. <laughs> Düşeceksin. Tutsana, tutsana balığı. Gidiyor balık, gidiyor Lavinya. Ben sana dedim gider balık, kaçar dedim. Balık gel buraya. Getir balığını. Balığını getir, kaydırağa gitti. Balık kaydırağa binecek herhalde Lavinya. Evet. Lavinya balık herhalde kaydırağa binmek istiyor. Hadi atla. Hadi. Bir, iki. Hayır hayır atlaman gerekiyor. Hayır atla atla. Atlamalısın. Atla hadi atla.
Hoppa. Balığı da al. Ama balık üzülür orada. Al balığını da. Lavinya balığını da alsana. Düştün mü? Lavinya su sıcak mı? Güzel mi? Soğuk mu su, sıcak mı? Evet.